Bugün Arda'ya kışkırtma çekiyoruz.
Bu ne güçtür. Heh.
Tamam.
Tamamdır.
Eyvah.
Tamam çık çık çık. Ağzını da bağlayalım.
Ayağını bağla, ayağını bağla.
Hadi kapıyı da kilitleyelim.
Ayağını bağla.
Hadi gelin kapıyı da kilitleyelim.
Ya da ayağı kalsın hadi.
Kapıyı kilitleyelim. Hadi gelin gelin.
Kitle kitle.
Domuz gibi düşüyor.
Evet. Arda bugün burada kalacak.
Evet, birkaç saat sonra geri açarız.
Birkaç saat sonra.
Bak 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 bak. Ayağını da bağlayalım dedim ben.
Hadi görüşürüz artık.
Hadi ayağını da bağlayalım, bekle bekle. Bant nerede?
Yok yok yok. Artık bence yeter bu kadar.